Sevilayın Lezzetleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir ev yapımı beyti kebap yapacağız. Şimdi malzemelerimi hemen sayarak başlıyorum. Burada yaklaşık 400 gram kıymam var. Bir adet orta boy soğanım var. Bunu çok küçük doğradım. İsterseniz bunu siz rendeleyebilirsiniz ama ben böyle çok küçük doğramayı tercih ediyorum. 2 diş sarımsağım var. Sarımsağımı ilave ediyorum. Sarımsağım. Ve burada baharatlarımı ilave ediyorum. Baharatlarımda neler var? Toz biber var, kırmızı pul biber var, kimyon var, karabiber ve tuz var. Kimyonu biraz yarım çay kaşığı koydum. Diğerlerini bir çay kaşığı. Siz isterseniz bu miktarları artırıp eksiltebilirsiniz. Tabii ki buradaki baharat miktarı sizin damak tadınızla orantılı. Çok az da şöyle bir sıvı yağ ilave edeceğim. Kıymam çünkü çok yağlı değildi. Çok az gördüğünüz gibi. Ve şimdi hemen yoğurmaya başlıyorum. Kıymamı yaklaşık şöyle 3-4 dakika kadar yoğurdum. Hiç şimdi kıymam hazır. Kıymamı kaldırıyorum. Şimdi köftelerimi de şöyle bir kaldırayım. Masamın böyle yufkada çizilmesini istemiyorum. Kıymamı şöyle bir kenara kaldırıyorum. Şöyle üzerine koyuyorum. Şimdi şöyle bir tane yufkamı alıyorum. Bu yufkalarımı size şöyle bir püf noktası söyleyeyim. Yufkalarımı ben daha önceden almıştım. Böyle çarşıya gittiğim zaman yufkacıdan böyle güzel yufkalar bulduğum zaman hemen alıyorum. Ayrı ayrı şöyle gördüğünüz gibi tek tek paketlerde sarıp derin dondurucuma atıyorum. Kullanacağım zaman sabah erkenden çıkarıyorum. Gördüğünüz gibi hiçbir şey olmamış. Aynı aldığım günkü gibi tazeliğini koruyor. Şimdi şöyle bir çevireyim. Yufkamız hazır. Yufkamız için sosumuzda bir çay bardağı sıvı yağ var. Bir çay bardağı da su. İkisini karıştırıp yufkamın üzerine süreceğim ki bu arada yufkamız çıtır çıtır olsun piştiği zaman. Bu kadar şöyle yaklaşık her tarafına yetecek kadar sürüyorum. Sürekli böyle karıştıralım ki zeytinyağı ve su birbirine iyice karışsın. Tamamen su ya da zeytinyağı olmasın. Şimdi yufkamın şu kısmını şöyle içe katlıyorum. Kenarlarını da tekrar şöyle içe katlıyorum ki şöyle yufkamız güzel dikdörtgen olsun. Yani sararken de rahat olalım diye.
Hazırlamış olduğum kıymalı harçtan şöyle her tarafına bol bol koyuyorum ve yufkamı şöyle şimdi sarıyorum. Yufkamızı sararken çok bol sarmayalım. Sıkı sıkı sarmaya dikkat edelim. Evet, yufkamızı sardık. Yufkamız hazır. Şimdi hemen kesiyorum. Yufkalarımızı ister şu şekilde kesin, ister verev şeklinde kesin, o size kalmış. Ben verev şeklinde kesmek istiyorum. Şöyle kesiyorum. Genişliklerini de size gösteriyorum. Yaklaşık 2 parmak genişliğinde kesiyorum. Hiç endişeniz olmasın, çiğ kıyma içerisinde pişecek mi? Çok güzel pişiyor. Şimdi piştiği zaman da size göstereceğim. Bunları hemen tepsime diziyorum. Tepsimi hazırlamıştım böyle. Beytilerimi hazırladım. Şimdi ben burada tam 3 tane yufka kullandım. Siz burada malzemenizi istediğiniz gibi artırabilirsiniz. Daha kalabalık bir aileyseniz kıymanızı yarım kilo ya da 1 kiloya çıkarıp ona göre yufkanızı kullanırsınız. Ben şimdi beytilerimi doğru fırına gönderiyorum. Şu anda çıtır çıtır oldular. Börek gibi kabardılar. Çok güzel görünüyorlar ve pişmeye devam ediyor. Beytilerimiz pişerken biz bu arada sosunu hazırlıyoruz. Sos kabıma 2 yemek kaşığı dolusu tereyağı, yarım çay bardağı kadar sıvı yağ koydum. Önce şöyle yağımızı güzelce bir eritelim.
Yağım eridi. 1 yemek kaşığı dolusu domates salçası, 1 yemek kaşığı dolusu biber salçası koydum. Şimdi salçalarımızı şöyle güzelce kavuruyorum. Salçalarımızın kokusu çıkana kadar kavuracağız ki bir ekşi kokusu, ekşi tadı gelmesin. Salçamız kavrulurken şimdi 1 çay kaşığı toz biber, 1 çay kaşığı yine pul biber, çok az şöyle karabiber koyuyorum. Biraz da kekik ilave edeceğim. Kekiği hemen alıyorum dolaptan. Şöyle, bu bizim dağ kekiği. Köyde kendimiz yetiştirdiğimiz kekiklerden. Şöyle biraz kekik karıştırıyorum. Şöyle yarım çay bardağı kadar birazcık su ilave ediyorum. Şöyle kaynayıp suyunu çekince sosumuz hazır. Şöyle 1-2 dakika kaynayacak, tamam. Buraya kadar tarifimi izlemişseniz lütfen beğeni butonuna basmayı ve beni takip etmeyi unutmayınız. Yapacak olanlara, yiyecek olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın, iyi günlerde kalın.